Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, iki bin on dört yılından bugüne kadar Üsküdar'ımızın on altı mahallesinde her ada parselde çalışmalar yaptık. Ne dedik? Üçte iki çoğunluk sağlayamayız. Parsellerin bölünmesi lazım dedik. Çünkü insanlarımız binalarını yapmışlar, kentsel dönüşüme razı gelmiyorlar. Neden gelmiyorlar? Vatandaş yüz metrekare, iki yüz metrekareye bina yapmış. Bu insanları bir araya getiremeyiz. Hep söyledik. iki bin on beş yılında Kirazlıtepe'ye bakarak şunu söyledim. Dedim ki bir buçuk emsal yetmez. üç emsal, dört emsal, beş emsal olmalı ki Kirazlıtepe kentsel dönüşüm olsun. O tarihlerde insanlar bana güldüler. Olur mu böyle bir şey dediler. Dedim ki göreceksiniz. Oldu mu? Oldu kardeşlerim. Nasıl mı? Kentsel dönüşüm alanına alınan yüz seksen dönümlük arazide bir hesap yapar mısınız? yüz metrekare tapumuzun karşılığında yüz elli metrekare inşaat hakkımız varken vatandaşın on tane dairesi var. Binaya, moloza yani yüzde yetmiş hak verdiler. Peki bu emsal kaça geliyor? beş mi, on mu, on beş mi, yirmi mi? Olmaz demeyin kardeşlerim, oluyor. Bakın, Kirazlıtepe'de yeni parseller kentsel dönüşüm alanına alınmak istiyor. Ve bütün Kirazlıtepe şunu söylüyor. Diyor ki biz Kirazlıtepe'deki hakları almadan kentsel dönüşüme razı olmayız. Nasıl çıkacaksınız bu işin içinden? Çok merak ediyorum. Bir tarafta biz Yavuz Türk'te parsellerimiz bölünsün, inşaatlarımızı yapalım diye çaba sarf ederken bir tarafta Kent A Ş ile yüzde elli yüzde elli kat karşılığı anlaşması yapmak isterken öbür tarafta ben binama yüzde kırk da kabul etmem, yüzde yetmiş istiyorum diyor. Buna bir karar vermeliyiz. Ya iki bin dokuz yüz altmış sayılı yasayı değiştireceğiz, on kat yirmi kat vereceğiz ya da biz bu emsalin güzel olduğuna inanıyoruz. Bu imarın güzel olduğuna inanıyoruz. Bu planın güzel olduğuna inanıyoruz. Ve tek sorunumuz şu kaldı. Bizi binalara mahkum etme Sayın Başkanım. Bizim bin beş yüz metrekare, iki bin metrekare arsamız plan gereği konut alanda kalıyorsa bizim yasal imarımızı verin. Bizim parsellerimizi reysen bölün.
Parselleri bölmek tapuların küçülmesi anlamına gelmiyor kardeşlerim. bin metrekare arsanız var. Örneğin Mehmet Akif Ersoy'da bin beş yüz metrekare inşaat hakkınız var. İfraz olduğunda tapunuz altı yüz altı yüz elli metrekare düşse bile yine bin beş yüz metrekare inşaat hakkınız var. Bakın bu büyük bir fırsat. Bunu kaçırmayalım. Yarın ne olacak biliyor musunuz? Evet diyecekler. Sizler bir araya gelemiyorsunuz. Üçte iki çoğunluğu sağlayamıyorsunuz. Biz parselleri reysen belediye olarak bölüyoruz, ifraz ediyoruz. Ondan sonraki emsali net emsal üzerinden alıyorsunuz. İşte hepimiz işte o zaman kafamızı ellerimizin arasına alır düşünürüz biz ne yaptık diye. Bugün biz hisseli tapumuza yüz metrekare, yüz elli metrekare inşaat hakkı alıyoruz. Yavuztürk'te iki yüz metrekare alıyoruz. Kotlu olan yerlerde iki yüz yirmi metrekare alıyoruz. Sevgili Yavuztürklü kardeşlerim, kendinize gelin. Bakın üç bin metrekare bomboş parsel bile bir araya gelemiyor. İbretliktir bu. iki bin on sekiz yılında planlar bitti. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, neredeyse iki bin yirmi iki yılına gideceğiz. üç bin metrekare müteahhitle anlaşamıyor. Kent A Ş ile anlaşmak istiyorlar. İnşallah anlaşırlar. Bir an önce orada dönüşüm olsun. Boş arsalar bile anlaşamıyorsa, kendilerini Bağdat Caddesi'nde zannediyorlarsa, yüzde altmış istiyorlarsa, bu depreme nasıl hazırlanacağız biz? Bu bina, çürük binalardan nasıl kurtulacağız? Burada Üsküdar'da imar devrimi yapan Sayın Başkanım, Sayın yöneticilerimiz, yapmanız gereken şu: bir parselde bin metrekare bir araya gelen kardeşlerimize inşaat izni verin. Kurtuluş böyle olacak. Yoksa yapmış olduğunuz bütün çalışmalar heba olacak.